Arılığımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bal arılarının ürettiği çok özel ve değerli bir üründen, propolis'ten bahsetmek istiyoruz. Bu videoda propolis hakkında sıkça sorulan soruları cevaplayacağız ve sağlık ile güzellik alanındaki faydalarını detaylı şekilde anlatacağız. Propolis nedir? Propolis, bal arılarının bitkilerden topladığı reçineleri kendi enzimleriyle karıştırarak ürettikleri doğal bir maddedir. İçeriğinde eriyetik yağlar, reçineler, bal mumu, amino asitler, mineraller ve vitaminler bulunur. Arılar propolisi kovanlarını mikroplardan korumak için, steril tutmak ve yalıtım sağlamak için kullanırlar. Peki propolisin insan sağlığına faydaları nelerdir? Doğal antibiyotik etkisi. Propolis, bakteri, virüs ve mantarlarla etkili şekilde savaşır. Bu özelliğiyle boğaz enfeksiyonlarından cilt hastalıklarına kadar pek çok rahatsızlıkta destek olarak kullanılır. Enfeksiyon giderici etkisi. Vücuttaki iltihapları azaltır, ağrıyı hafifletir. Artrit, eklem ağrıları ve romatizma gibi durumlarda doğal bir rahatlatıcıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Propolis vücudun savunma mekanizmasını destekler. Özellikle mevsim geçişlerinde hastalıklara karşı koruyucu bir kalkan görevi görür. Güçlü antioksidan kaynağıdır. Serbest radikallerin zararlarını önlemeye yardımcı olur. Cildin genç kalmasına destek olur. Yaşlanma belirtilerini geciktirir. Karaciğer dostudur. Karaciğeri toksinlerden korur ve temizlenmesine yardımcı olur. Karaciğer fonksiyonlarını destekleyici özelliğiyle bilinir. Cilt ve saç bakımını da etkilidir. Propolis cilt yenilenmesini destekler. Saç dökülmesini azaltır ve saçın daha güçlü uzamasına katkıda bulunur. Bu yüzden kozmetik sektöründe de sıkça kullanılmaktadır.
Web sitemizde propolisi zeytinyağlı ve etil alkol bazlı formatında bulabilirsiniz. Ayrıca propolis içeren doğal krem ve merhemlerimizi de inceleyebilirsiniz. Biz doğadan gelen bu mucizevi ürünü en saf haliyle sizlere sunmaktan mutluluk duyuyoruz. Gelecek videolarda her bir ürünümüzü tek tek tanıtacak, kullanım önerileri ve faydaları hakkında daha ayrıntılı bilgi vereceğiz. İlginiz için teşekkür ederiz. Bal arılarımızın şifalarıyla tekrar görüşmek üzere.